Aa, patladı. Hadi sen de Boran, hadi sen de patlat.
Onlar çok ablacığım.
Onları bana ver.
Bu direkt patlayacak gibi.
Hadi patlat sen de hadi.
Korkuyorum.
Hadi. Hadi Boran. Aferin hadi.
Zıpla.
Hadi.
Hop diye otur bak.
Hadi kim patlatacak hadi.
Hop.
<laughs>
<laughs>
Yaman sen de. Yaman hadi.
Kalkan olacak. Otur bak. Hop diye patlayacak bak. Hop.
Hadi otur.
Dom olacak. Pa- ben mi patlatayım? Sen de, sen de gel zıpla üstünde. Neden korktun mu? Baba gel sen zıpla. Gel gel yanıma. Hadi gel buraya otur sen de bak. Hu hu. Anne. Bak ben onu, ben onu çağırınca o geliyor.
Ver aşkım. Hadi zıpla sen de.
Anneye doğru. Bak o patlayacak biliyor musun? <laughs> Şişi.
Ah!
Patlar bak patlar patlar. Ablacığım pat.
Hadi patlat.
Çirkin ben oradan.